Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne videosu çekiyoruz? Oyuncaklarımdan gördüğünüz gibi oyuncak tanıtımı çekiyoruz. Bir sürü oyuncak hazırladım sizin için. Hala ne yapayım? Şimdi ilk önce en özel oyuncağımdan tanıtmaya başlayacağım. En yeni, en son aldığım en yeni olduğu Barbie. Ee, bu Barbie aslında adı Pırıltılı Barbie. Ee, böyle saçları sapsarı. Böyle çok güzel. Disko, diskoya gider gibi bir tane elbisesi var. Bir tane bileziği var. Bir tane şey var. Çok e, güzel ama şöyle. Yüzü de yakından göstereyim. Yüzü de çok güzel. Böyle pırıltılı elbisesi var. Çok ayakkabısı falan böyle çok güzel topuklu. Hatta bakın. Çok güzel. Arkası şöyle. Elbisesi sanırım cırt cırtlı ama çıkartmak istemiyorum. Cırt cırtlı bakın. Şöyle. Çıkartmak istemiyorum yoksa zor giydirilebilir. Bu, bu bebeğimizi tanıttık. Koyalım. Şimdi ikinci Barbie bebeğimize. Şimdi bir tane kendimi göstereceğim. Kendim böyle gözlüğü var. Gözlüğünden yüzünü göremeyebilirsiniz. Şöyle yapalım. Merhaba kendim. Çok güzel bir tane karpuzlu, karpuzlu kavunlu gömleği var.
Ananaslı.
Ananaslı, karp, karpuzlu kavunlu demişim. Karpuzlu ananaslı ım, yele gömleği var. Bir tane de böyle pembe şort var. Yüzü böyle. Ayakkabısı nerede hiç bilmiyorum. Belki kaybetmişimdir. Böyle. Ten rengi aynı benim gibi. Şöyle. Ama benden birazcık daha farklı. Şimdi bir tane daha Barbie'yi göstereyim. Bu Barbie'mi uzun saçlı Barbie. Sanırım diğer videomda da görmüştünüz. Bir tane e, annem bana yeni Barbie almıştı. Onun videosunu çekmişti. O videoda da belki bu bebeği görmüşsünüzdür. Bu bebek, neyse ayrıntılı göstereyim. Bu bebek pembe saçlı. Diz kapağına kadar gelebiliyor saçları. Diz kapağına kadar. Tam diz kapağına değmiyor. Diz kapağından biraz kısa şuraya kadar falan geliyor. Pembe saçlı güzelce. Güzel pembe saçlı. Böyle askılı bir tane mayası var. Üzerinde yıldızlar var. Altı da bunun gibi.
Onun bir eteği vardı değil mi Belinay?
Onun bir tane eteği vardı. Ama eteği sanırım kayboldu. Teni böyle. Saçları böyle. Yüzü de şöyle. Yani komple gösterelim ilk.
Şöyle göstereyim. Sonra önü de böyle. Bu arada kıyafeti çıkmıyor. Bu kıyafeti eteği çıkıyor ama bu kıyafeti çıkmıyor. Böyle yani çok güzel bir tane bebek. Koyduğum yere koyayım. Arkadaşlar bu sefer de ben bu bebeğimi tanıtacağım. Bu bebeğimi teyzemler bana doğum günümde doğum günüm doğum günü hediyesi almışlardı. Doğum günümde. Aslında bunun kıyafeti bu değil. Bunun kıyafeti şu anda e, o bar, bir tane Barbie'yi göstereyim şöyle.
Gösterebilirsin. Dur ben.
Şu Barbie'nin kıyafeti. Değiştirdik Barbie'lerin kıyafetini.
Köpeği ve e, tavşanı da vardı sanırım, değil mi? Havuç falan vardı.
Evet, bu bebeğin köpeği, tavşanı, havucu falan.
Çantası vardı bir de.
Çantası da vardı ama çoğunu kaybettik. Neyse işte böyle saçları sarı renkli. Yüzü bakın böyle yüzünü çok seviyorum. Teni böyle, elbisesi böyle. Cırt cırtlı değil bu arada. Ah, bildirim geldi. Bu arada elbisesi cırt cırtlı değil. Böyle saçı böyle e, böyle birazcık bu, bu boy.
Kıyafeti giydirirken biraz zorlanıyoruz.
Evet. Böyle arkadan da böyle gözüküyor. Böyle Barbie'm. Buradaki Barbie'm. Balerin Barbie. Evet arkadaşlar. E, arkadaşlar bunun saçı böyle kısa, ben kestim. Böyle mor bir tane elbisesi var. Yüzü böyle. Teni, he, balerin Barbie ama eteği kayboldu gene.
Balerin Barbie değil mi o?
Böyle yüzü böyle.
Onu bayağı küçükken almıştık.
Evet.
Hatta elini ısırmış Belinay.
Hatta göstereyim mi?
<laughs>
Bakın böyle. Aynı böyle dur şöyle.
Be- Küçüktü bayağı, bebekti herhalde. Isırmış onu, mahvetmiş.
Böyle.
Yapma.
<laughs> Yapmayayım. Değil mi? Böyle yüzü var böyle. Saçları böyle kısa. Elbisesi mor. Çıkmıyor.
Evet, plastik.
Çıkmıyor hiçbir şekilde. Hızlı olurum. Birazcık hızlı oluyorum. Çünkü daha bir sürü var var. Evet, gelelim tenisçi, raketçi Barbie'ye. Raketi de burada düşmüş şöyle. Böyle bir tane.
As- aslında o boksör Barbie'ydi. Belinay e, boks eldivenlerini kaybettiği için onu tenisçi Barbie yaptı.
Evet. Evet, tenisçi işte.
<laughs>
Tenisçi Barbie ama e, hatta bu, bu tenis kimindi? Bu Barbie'lerin değil, bir tane Chelsea'nin. Chelsea sanırım kaybettim. Ama tenisi hala duruyor. Saçı böyle. Saçı böyle bu şekilde. Biraz esmer. Gibi açık şort var. Burada Barbie yazısı var. Şortu da böyle şortu çıkıyor üstüne.
Evet, sporcu kıyafetleri var üzerinde.
Arkası böyle cırt cırt cırtlı. Saçı böyle toplu.
Topuz gibi.
Topuz. Böyle yani. Teni de esmer bu arada.
Ay, bu bebeği ben çok severek almıştım. Hatta yüz on yüz yirmi T L'ye mi ne almıştık?
Belinay çok seviyor o bebeğini.
Evet, çok seviyorum.
Hiç oynamıyor, hatta zarar gelir diye.
Hatta ben bunu süs olarak yapıyorum. Böyle ayağına kadar bildiğin saçı var.
Oynamaya kıyamıyor.
Elbisesi flamingolu.
Bakalım anneciğim, çevir.
Arkası böyle, saçı saçı ayağına kadar geliyor. Elbisesi flamingolu. Bir de sarı, burası beyaz. Böyle ayakkabıları böyle hmm, beyaz renkli. Teni çok açık. Aynı bana benziyor, değil mi?
Evet anneciğim.
Neyse, şimdi bir de daha bir sürü bebek var çünkü. Bir tane de Nanana'ya geçelim. Hatta Nanana'yı açma videosu çekmiştim.
Ama hiç kimse izlememiş maalesef.
Ama
Yani çok fazla kişi izlememiş.
evet, çok fazla kişi izlemediği için görmeyenler için bir daha tan tanıtayım. Böyle gözleri mor mavi renkli. Kıyafeti burası mavi, kulakları cıkları da mavi. Burası böyle beyaz, patik çorabı çıkmıyor. Böyle bir tane ayakkabı var. Saçı bu şekilde parlak. Parlak şeyleri var, görebiliyor musunuz?
Işıltılı.
Işıltıları, ışıltılı terleri var. Saç teli yani. Böyle şapkası var. Şapkası hiç çıkmıyor. Çantası da burada böyle çok tatlı bir tane şey. Hatta buradan da böyle tutuluyor.
Sıra hangisinde?
Şimdi sıra tanıtmadığım Barbie kalmış bu.
Kızıl Barbie.
Evet.
Biz buna Kızıl Barbie diyoruz. Kızıl saçlı olduğu için.
Hatta hatta adını da kızıl koyduk. Böyle. Elbisesi kendi elbisesi, hiç değiştirmedik. Böyle kızıl saçlı. Biz bir kere saç düzleştireceğiz diye bu önleri gitti. Ay.
Ve de düzleştiricim de bozuldu bu arada.
Şimdi böyle gök kuşaklı, gök kuşaklı, güllü böyle bir tane elbisesi var. Teni açık tane hiç bana benzemiyor. Bir tane de şu Barbie var. Artık başka Barbie. Son bir tane de şurada Barbie kaldı. Diğer hepsini tanıttım. Heh, bir de bu var.
Tadım.
Bir de bu var. Ay! Çok uzun sürdü. Ben öyle sıkıldım. Siz çoktan sıkılırsınız. Böyle bunun saçı aslında uzundu. Ben kestim. Bir de saçı sarıydı. Ben bunu maviye boyadım. Bakın. Önüne üstleri koyu mavi.
Çok
Altlarına doğru aç açılıyor rengi.
Belinay çok güzel tasarladı onun saçlarını arkadaşlar.
Evet.
Kendi tasarımı.
Böyle love, love yazılı bir tane şortu var. Mavi beyazlı çizgili pantolonu var. Yüzü eteği işte böyle, yüzü böyle.
Eteği. <laughs>
Teni aynı bana benziyor. Neyse, tenini artık konuşmuyorum şuraya.
Evet, son Barbie'miz.
Koyabiliyorum. Son Barbie'miz bu. Tabii sadece Barbie'ler bitiyor.
Tatam.
Tata. Böyle annem kottan elbise yaptı. Güle benziyor. Ben üst kısmını güle benzetiyorum. Saçları uzun şöyle. Bu şekilde. Yüzü çok güzel. Ben bunun yüzünü, makyajını, saçlarının uzunluğunu falan çok beğeniyorum. Böyle. Böyle işte bir tane artık büyük bebeklerim var. iki tane. Onlar da en dipte, şöyle ben getireyim hatta. Arkadaşlar şöyle. Ay, Barbie'lerime bastım. Hatta getirmişken örtülü bebeğimi de getireyim. Şurada getireyim. Ah. Ya da anne böyle çeksene, ben burada oturayım. Burası rahat istiyorum.
Tamam, otur.
Hop. Hem burayı daha çok yakın geliyor. Arkadaşlar bir tane benim böyle bebeğim var. Ben çok küçük. Hatta bunun ben ta bir yaşındayken falan saçı buraya kadar geliyormuş. Annem söyledi bana. Saçını kesmiş. Ben böyle saçı ısırıyormuşum. Annem de kesmiş. Keltoş oldu. Bir de ben üç yaşındayken falan bu kafasını boyamıştım. Böyle bir tane örtüsü de böyle.
<laughs>
Göstereyim mi? Aa, çok. Aslında bunun kıyafeti vardı. Artık yıpranmış. Burayı da ben bir şekilde yırtmışım. Bir şekilde yırtmışım.
Belinay bu bebeğini çok fazla oynuyor. Onu gerçek bebek gibi kullanıyor.
Oyunda anne.
O yüzden biraz yıprandı.
Hatta bir şey değil mi? Ee, yorumlara yazın. Şey şey istiyorsanız şey gelsin. Bununla bir, bu bebekle bir tane oyun gelsin. İstiyorsanız yorumlara yazın oyun gelsin diye. Ben de bileyim. Eğer istiyorsanız çekeyim.
Evet. Belinay biraz önce dondurma yemişti.
Böyle.
Yanağında kalmış.
Doğru.
<laughs>
Böyle e, örtüsünü de göstereyim. Örtüsü böyle ayıcıklı deseni, böyle pati deseni var. Bir de şurada bir tane arabası var küçük. Kızlarla araba ne alaka ya? Böyle bir tane daha bebeğim var. Bu sanırım bu bebeği babam ben beş dört dört buçuk beş yaşındayken falan almıştı. Böyle saçları bu şekilde toplu, çok güzel.
Aslında örgülüydü. Örgüsünü açınca böyle saçlarının yapısı bozuldu.
Hatta hat, hatta ben bu bebeğin adına Lüle koydum.
<laughs>
Böyle bir tane biz iki, iki taraftan da topladık. Böyle kıyafeti yok, hiç çıkmıyor.
Kıyafeti vardı da nerede kim bilir. <laughs>
Pembe üstü. Böyle yumuşak, böyle kafası, elleri, kafası, ayak yok, ayakları yumuşak. Elleri, kafası, yüzü falan böyle e, sert.
Sert.
Evet.
Şimdi küçük oyuncaklarına geçelim.
Küçük oyuncakları. Bunlar çoğu McDonald's. Bunu bana yeğenim hediye etti. Yani yok, kuzenim hediye etti.
Kuzenin.
Burada demek burada bir tane şirine var. Böyle böyle. Burada bir tane şirin anne var. Şirin, şirin anne çok nadir bu, bulunuyor ama ben hemen hemen bunu şey yaptım. Böyle saçlarını ilk taraftan toplamış, çok tatlı şirin meyvesi var. Böyle kırmızı şapkası var. Kırmızı ayakları. Böyle artık ikisini birden tanıtacağım. Şöyle bir tanesi pembe My Little Pony, adını unuttum.
Pinkie Pie olabilir.
Pinkie Pie, evet. Pinkie Pie böyle My Little Pony. Bunun adını unuttum böyle. Hat, hatta deseni böyle gökkuşaklı, böyle mavi renkli, saçı böyle, kuyruğu böyle falan.
Onu ben de bilmiyorum.
Hatta bunun da deseni mor. Ay mor demişim. Balon balon. Bunun gözleri böyle mor. Bunun gözleri de mavi. Şimdi tanıtmadığım iki tane şeyim kaldı artık. Bir de şu köpekler var.
Onlar üçlüydü. Beyazı vardı bir de, değil mi?
Be- beyazı nerede bilmiyorum. Belki oyuncak sepetimdedir. Bulursam gösteririm.
Hatta bunlara isim vermiştin. Unuttum ama isimlerini.
Bunun adı pembiş pembiş bir şeydi.
Unuttum.
Birisi tay, e, at bir şeydi. Taylı atlı bir şeydi yani.
Aktay.
A, at tay, evet.
Aktay.
Aktay. O beyazlının adını Aktay koymuştum. İşte böyle mor saçları var pembenin. Böyle pembe şeyi var. Gözleri mavi. Bunun yani gözleri mor. Mavi şeyi var. Ten, mavi rengi. Saç ma, mavi boynuzu her yeri.
Boynuzu.
Bir de şurada böyle hmm, pem, pembe saçları, kuyruğu var. Bir de şuraları da pembe. Bunun buraları da mor böyle. Bunun saçları da mor. Bu arada ben mor rengini çok seviyorum. Haberiniz olsun. Bir tane de tanıtmadığımız bu Barbie kalmış. Bu Ken.
Evet, Ken kalmış bir tane.
Bu Ken. Ee, bunu babam Letgo'dan almıştı böyle. Hatta bunun adını babam şey koymuştu. Bucalı Ken. Çünkü biz Buca'dan almıştık bunu. Ta babam e, bu, Buca'ya gitti.
<laughs>
Bu bebeği aldı. Böyle kolunda dövmesi var. Yüzü böyle, saçları sarı renkli. Böyle
Evet, bucalı Ken.
böyle şeyleri var, ten rengi. Yüzü böyle, bir daha göstereyim.
Aa, evet.
Böyle şurada, burası beyaz şortunun. Burası turkuaz. Ben bu turkuaz rengini çok seviyorum. Burası da lacivert. Evet, burada ne kalmış? Son köpeklerimiz kalmış sanırım.
Bir tane böyle hmm, köpeğimiz var.
Prenses.
Prensesli böyle tacı var. Böyle gözleri siyah böyle bir tane köpek. Bir tanesinin gözlerini çizmemişler. Bakın böyle bir tane köpek. Diğerinin, diğerinde hatta aynı setten bu ve bu aynı setti. Bunun da gözlerini çizmemişler böyle. Ve bir tane Barbie'miz, bir tane.
Evet. Onun setini size göstereceğiz bir dahaki videoda inşallah.
Evet inşallah. Bir dahaki değil de sonraki videolarda.
İnşallah. Hadi bakalım. <laughs>
İnşallah. Böyle bir tane böyle. Böyle işte sarı şey var. Tasması var böyle.
Sarı mı? Kırmızı.
Ay, kırmızı ben renkle çok karıştı.
<laughs>
Sarı tüyleri var. Kırmızı tasması var. Gözleri böyle. Aslında bu tasma bir tane lastikti. Ben lastik geçirdim boynuna ama ben bunu boynundan çıkartmak istemiyorum çünkü çok tatlı oldu. Bir tane son bir de Barbie'lerimin elbisesi var. Burada bir tane Prenses Barbie'min gelinliği var.
Prenses Barbie serisi.
Çok güzel böyle önü kısa arkası uzun çıkmışlar. Kapatalım.
Evet, onun bir de ceketi vardı.
Çıkartılmış. Ceketi de burada bakın. Böyle çok güzel tüyleri var böyle. Şöyle. Çok güzel metalik bir. Bu da bir tane e eklem e, eklem Barbie'nin eklemli Barbie'min tişörtü böyle burası mavi, burası gri, burası da böyle pembe.
O da eklemli Barbie tişörtü. Eklemli Barbie'mizi de inşallah bir dahaki videolarda gösteririz. Şimdi bulamadık.
Hatta oyuncaklarımın oyuncaklarımın yarısını şimdi gösterdim. Bu videoda gösterdim. Allah nasip ederse oyuncaklarımın diğer yarı, yarısını da bir sonraki videomda gösterebilirim. Ne videosu istiyorsunuz? yirmi dört saat tek odada kalma videosu mu istiyorsunuz? Yaparım. Y- yaparız. Ne isterseniz yaparım. Ne isterseniz yaparız.
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. Ama yirmi dört saat havuzda kalma videosu yapamayız. Çünkü e, bizim evimizde havuz yok. Çünkü bizim evimiz bir villa değil. Bir tane ev ama çok büyük bir tane ev. Ama havuz yok. yirmi dört saat havuzda kalma videosu yapamayız. Siz isterseniz belki siz isterseniz yirmi dört saat arabada kalma videosu da yapabiliriz. Belki. Ama belki yani. Arkadaşlar neyse benim benim oyuncaklarımı arkadaşlar size bu bebekle görüşürüz diyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.